Gönüllü çalışmak, insanlara yardım etmek beni mutlu eder. Türkçe öğrendikten sonra Suriyelilere Türkçe öğretmek istedim. Benim adım Jamal, Suriyeliyim, 24 yaşındayım. Savaş yüzünden Türkiye'ye geldik. Ben de Türkçe bilmiyordum. Hastanede, çarşıda zorlanıyordum. Kızılay Toplum Merkezi gördüm. Girdim, katılmak istedim, kursları vardı. 2018'de gönüllü olarak danışmada, vaka odasında Suriyelilere Türkçe desteği veriyordum. Türkçe konuşma kulübümüz var. Bu kulüpte sohbet ediyoruz, eğleniyoruz. Covid zamanında evde kaldık, çıkamadık, etkinlik yapamadık. İnsanlardan uzaklaştım. İhtiyaçlarımız var, masraf var, paralı ihtiyacımız var. Kızılay kartı aldıktan sonra içecek, yiyecek daha kolay alabildim. Gönüllülüğe daha iyi odaklandım. Hayatım boyunca iyi oldukça insanlara yardım etmek istiyorum.